Tüm katılımcılar birazdan saat tam 57'de 18.57'de telefonlarımıza mesaj gelecektir. Hem de merkezi ezan sisteminden duyurulacaktır. Bunu duyduğumuz anda çök, kapan, tutun hareketini yapıyoruz.
Tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Tüm misafirlerimizin afet anı için tatbikat konumuna gelmeleri, diğer misafirlerimizin de salonumuzdaki tüm misafirlerimizin masaların yan kısmında
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. Tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
eğilmelerini ve afet anındaki bu tatbikata uymalarını istirham ediyoruz.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede
Afet tatbikatımıza tüm yurt sathında yapılan tatbikatımıza katılmanız için.
Evet Sayın Bakanım, ülke genelinde çök tatbikatı gerçekleşti. Siz de bu duygularını neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün 12 Kasım ve Düzce depremimizin yıl dönümü. Orada yüzlerce canımızı kaybettik. Son bir asırda tüm Türkiye'mizde 80 bin canımızı depremlerde yitirdik. Depremle yaşamayı öğrenmek durumundayız ve hep şunu söylüyoruz. Deprem değil, çürük bina öldürür. Ve bugün de AFAD'ımız tüm Türkiye genelinde az önce bizim de katıldığımız tatbikatta çök, kapan, tutun tatbikatı çerçevesinde hem farkındalığı arttırmak hem de ülke genelinde bu tatbikat çerçevesinde insanlarımızı bilinçlendirmek üzere böylesi bir programı, tatbikatı icra ettiler. Biz de burada Rize'mizde hep birlikte Genel Başkan Yardımcımız, bakanlarımız, milletvekillerimizle birlikte bu tatbikata katıldık. Biz istiyoruz ki Türkiye yüzyılında depremlerde hiçbir canımızı kaybetmeyelim ve depremle mücadeleyi hep birlikte topyekün bir seferberlik ruhuyla, şuuruyla yapalım istiyoruz. O yüzden de bu meseleyi siyaset üstü görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, önderliğinde 2012 yılında başlattığımız Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm seferberliği anlayışıyla çalışmalarımızı azimle, kararlılıkla sürdüreceğiz. İnşallah 2035 yılına geldiğimizde ülkemizde sağlıksız hiçbir yapı bırakmamak amacıyla 2035 yılına kadar tüm riskli yapıların dönüşümünü hedefliyoruz ve bunu aziz milletimize birlikte yapacağız. Topyekün seferberlik ruhuyla yapacağız. Nasıl afetlerde bir beraber olduysak, afetler sonrasında Rize'miz için, Elazığ'ımız için, Malatya'mız için, İzmir'imiz için tüm 84 milyonun yüreği attıysa inşallah aynı anlayışta seferberlik ruhu içerisinde çalışmalarımızı yürüteceğiz ve ülkemizi hepimizin hayal ettiği muasır medeniyetler seviyesine çıkaracak sağlam, güçlü Türkiye yolunda adımlarımızı kararlılıkla atacağız. Ben bugüne kadar depremlerde yitirdiğimiz tüm canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı dileklerimi iletiyorum ve yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.